Allah rızası için duyuruyorum. La taatel mehluk fi masiyetil halik. Yaratana isyan noktasına gelindiğinde hiçbir yaratılmışa itaat yoktur. Şimdi biz Müslüman Müslümana birbirimize git bunu vur diyen insan bir irade dinlenilir mi ya? Bunda zerre kadar iman olan, vicdan olan, insaf olan, insaniyet olan bir insan suçsuz duran adama git sen bunu bombala, git burayı, bu yani PKK'dan beter bir durumla, IŞİD'den beter bir durumla karşı karşıya kaldık. Allah için. Zerre kadar imanınız varsa, hoca olsun, şeyh olsun, pir olsun, Gavs-ı Azam olsa, insanın canına, malına dokunulmasını emreden insan dinlenilmez. Bunu dinlemek haramdır ve bunu helal gören kafir olur. İç savaş çıkarır mı Müslüman ya? Yani bu fesada, bu ifsada dur diyelim. Dualarla dur diyelim. Ne gerekiyorsa onu yapalım. Ülül emre itaat edelim. Laf dinleyelim. Allah'ım sabahına bu vatanı, bu milleti, ehl-i sünnet tüm kardeşlerimizi, bütün vatandaşlarımızla beraber sükûnet, sekinet, selamet içerisinde bu sabaha çıkmayı müyesser eylesin. Amin.
Gazanız mübarek olsun. Allah'ımıza emanet ettik. Sizleri de Allah'ımıza emanet ettik. Rabbim emanetleri zayi etmez ve zayi etmedi elhamdülillah. Vallahu galibun ala emri. Allah tuttuğu işe galiptir. Şunu bilin ki Allah'ın taraftarları mutlaka galip olacak, felaha ereceklerdir. Onun için bu müjdeler tahakkuk etmiştir. Bu millete atılan kurşunlar, üzerine sürülen tanklar, şahıslara, fertlere asıl mahiyetiyle yapılmış değildir. Bu bizim vatanımızın Müslüman kalmasına karşı yapılmış hareketlerdir. Bu milleti kafir etmek için, bu milleti Siyonistlere teslim etmek için, bu vatanın istiklalini bozmak için, bu milletin bağımsızlığını bozmak için yapılmış hareketlerdir. Doğruyu anlamak için düşmanın tavrına bakacaksın. Düşman kiminle uğraşıyorsa o doğru yapıyor. Bu bir kaidedir. İlk planlarında Kürdistan'ı kurdurmaktı. Bunlar değil mi teröristlere rey attılar, teröristlerle birleştiler? E bitti. Ondan sonra Kıbrıs'tan çekilmek, Türk askerinin çekilmesiydi. Yani mesele öyle ufak tefek bir mesele değil. Türkiye'nin üstüne dünyanın gavurunun çöreklenip burayı bölüp parçalama meselesidir. Onun için Tayyip Bey'i savunacağız. Onun için hükümeti savunuyoruz. Onun için gel dediklerinde geliyoruz. Onun için itaat farzdır diyoruz.